Yeni telefon aldım. Güzel bir selfie çekinelim hadi.
Tamam kanka, çıkıyor muyum ben?
Kanka ben en iyi en iyi kan ben en iyi kankin olayım şurada, tamam mı? Ben en iyi kankin şurada.
Çek çek çek.
Tamam kanka, en iyi kankim oldu.
Kanka.
Samet sen ne yapıyorsun? Kalpler çıkartıyorsun.
Ka ka
Ah attım kalbi. Hadi çek. üç, iki, bir.
Ha ha, alın beni atın lan kadrajdan dışarı.
Ne yapıyorsunuz oğlum siz?
Ne yapıyorsunuz oğlum?
<laughs> Oğuz ne yapıyorsun abi?
Çekiyorum beyler. Peynir deyin.
Kanka telefonu elime aldım.
Tamam kanka.
Peynir, peynir.
Peynir.
Evet çok güzel çıktık hadi tamam.
Peynir,
Peynir.
Harika, harika çıktık beyler.
sarımsak, domates.
Süper. Yeni telefonum. Yeni telefonumu merak etmiyor musunuz?
Esat yeni telefonu kaç kanka?
Ediyoruz kanka, nerede?
iPhone dokuz kanka.
Oo.
Kanka.
Hiç kimse de yok esas, ilk sende.
Kanka eski küçükken mahallede çocuklar vardı ya, olmayan bir şey oluyormuş gibi söylerlerdi. Bende on yedi versiyonu var falan böyle. <laughs> on, on, on.
<laughs>
<laughs> Ben süper.
Arkadaşlar gözünüzü seveyim bakın bugün ne olursunuz bak yalvarıyorum size gözünüzün yağını ekmek banayım artık. Birinci olun lan.
Lan ne işi?
Abi şu an kusacağım.
Samet senin gözün yağına banmayayım kanka. Diğerlerini bana.
Eso. Abi cebini açar mısın? Kusacağım.
Açtım kanka gel.
Ey, ey, iğrenç.
Esat cebin ne oldu? Pis pis kokuyor cebin kanka.
Kanka ben benim kanka benim cep özel öğütüyor direkt.
<laughs>
Jurp.
Ay.
Öğütüyor.
Oğlum ne pissiniz ya. <laughs> Ne pissiniz.
Ha, diyene bak lan.
İğrenç insanlar.
Samet.
Diyene bak lan.
Oğlum diyene bak.
Samet.
Ne?
Gel lan buraya. Gel.
<laughs> Geliyorum
Kaçıyor bak kaç.
Gel buraya, gel gel.
lan.
Senin cebini açsak kim bilir ne çıkacak?
Kaç.
Fındıklar, fıstıklar.
He.
Eniştem mi lan bu
Gel lan buraya kanka.
Fıstıklar var.
cebinde? Türlü türlü yemiş olacak.
Gel buraya. Samet kaçamıyor lan. Samet'in adamı ağır. Koşamıyor. <laughs> Bak şimdi geçeceğim kanka seni bak.
Lan oğlum kilo almış.
Geçtim seni. <laughs>
<laughs> Hakkı nasıl geçiyor lan?
Oğlum ne yapıyorsunuz lan?
Yarış yaptık kanka.
Oğlum ne oldu? Ne zaman başlayacak?
Gel buraya gel.
Hop Anka'yı da geçtim.
Hah başlıyor.
Başlıyor başlıyor. beş saniye var.
beş.
Allah çok heyecanlı.
beş saniye içinde beni geçen helal.
Geçtim ya lan.
Geçtim el el el.
Ya geçiyor.
Geçtim geçtim.
Arkadaşlar hadi hayırlı uğurlu olsun blok partimiz.
Amin.
Parti. Parti go go. Parti go.
Ben şu kızın yanında durayım. Hello. What's this?
What?
What is it?
<laughs>
Bu ne diyorum, bu ne? Aha yeşil. Bu değil oğlum, koyu.
Lan nerede lan?
Bu değil, bu değil, bu değil.
Nerede oğlum?
Abi nerede?
Aa bulamadık. Aa çok kötü.
Abi köşelerde.
Oo!
Of.
Han Kanal kalıyor.
Düşemedim ya.
<laughs>
Hadi neyse.
Düşmeyen var mı? Düşmeyen var mı?
Ben ben ben.
Oha, Han Kanal.
Aa.
Han Kanal.
Ha, Oğuz hele.
Düşün lan. Var mı başka bir şey?
Vay be. Oğuz. Helal olsun ya.
Beni göster.
Arkadaşlar kalbim sizde. Sizi çok seviyorum. <laughs>
<laughs>
Tipe bak
Biz de seni
Oğuz bana bak.
ya.
seviyoruz kanka.
Havaya bak, havaya.
Havadayız, havaya bak Oğuz.
Bizi görmüyor. O bizi görmüyor kanka.
Kardeşler sizi çok seviyorum. Burada mısınız?
Burada değilim lan.
Hadi hadi oyna oyununu oyna.
Oğuz elinde, elindeki biliyorum kanka.
<laughs> Elindeki blok olayım.
O değil kanka o.
Hey saat neredesin?
<laughs>
<laughs>
Elma dersem çık.
Armut dersi zıpla.
Aa düştü.
Aa
Aa yeşil.
Ah.
biri gitti.
Gitti biri.
Oley. Ben alacağım. Ben.
üç, beş kişi daldı.
Allah.
Bu değil.
Sakin olun.
Lan bu mu? Bu.
Hadi kanka. O değil. Ha, Loha lan.
Hop parkur bile yaparım kanka, ne
Abi benim acilen
Ya.
diyorsun sen?
Hayır benim acilen benim acilen renklerle oynamam gerekiyor abi ya.
Esas acilen doktora
Aynen.
Bence kanka senin doktora
gitmen gerekiyor.
Göz
Vallahi
gitmen lazım.
doktoruna.
kanka adamı da düşüreceğim, ben yorum yapmayayım en iyisi.
Esat geçen yaptıydın ya, hatırlıyor musun?
Kanka vallahi bana öyle gözüküyor hadi.
Bu bu dedi sonra. Çat.
<laughs>
Doğru.
Oğuz elindeki mavi değil mi kanka? Dermiş.
Mavi kanka.
<laughs>
Yok artık.
Morcivertmiş kanka. Bak bu arada sol anahtarı çıktı.
Mor.
Notalar falan var.
Morcivert mi?
Beş.
Borcu ver.
Abi bunlar niye düşmüyor abi? Haydi. Anam hiçbir farkım olmuyor.
Sen niye düşünüyorsun?
Şans. Kötü şans.
Hack onlar hack.
X.
Dırıt. Dırıt.
O son dört olsan hadi.
Oğlum girdim en azından son dörde lan.
Bir buçuk saattir son dört.
Lan nerede lan?
Hayır. Kimse düşmedi olsun.
Düşmedim lan, korkma.
Kusura bakma.
Anam renklere bir şey oluyor.
Ay ay kaç. Ha.
<laughs> Renklere bir şey bir şey oluyor.
Ay.
Aa beyaz.
Oley, düşen var mı? Lanet olsun bu zek.
Oğlum bu ne lan?
Yok.
Hayır.
Kimse düşmüyor.
Hayır. Kimse düşmedi.
Arkadaşlar artık düşün gözünüzü.
Oğuz en köşeye git. Oğuz en köşeye git.
Niye? Oğuz.
Ay.
Oh.
Ah.
Kanka en köşedeki
Oğuz.
Son anda.
renk çıkarsa nasıl yetişecekti?
A a arkadaşlar.
Oo çok fena.
Düştüler mi?
Abi, hayır.
Hayır.
Yok.
Lan niye düşmüyoruz?
Hala o kadar aks. Gerilim veriyorsun, hiç kimse düşmüyor.
Oğuz iki saniye. iki saniye. Kesin gitti bu sefer herkes.
Aa.
Abi
Aa, Oğuz gitti.
O ne?
Herkes gitmedi.
ya.
Ne saçma oldu
Abi ya.
İki kişi kaldı.
lan.
Hadi.
İyi olan kazansın. İyi olan kazansın.
Arkadaşlar nasıl birinci olacağım?
Turuncu mu? Turuncu. Turuncu.
Kenardalar, kenarda, kenara gelin, kenarlara.
Lan.
Ne oldu lan, büyüdü?
Biri gitti.
Kimse düşmedi lan.
Ben de anlamadım Oğuzhan.
O, o bir özellik abi.
Ya bir kişi.
Patlıyor, o rengi oluşturuyor.
Raid.
Aha.
Arkadaşlar burada red yok ya.
Red red.
Oo.
Oh.
Bak ben.
Gitariste bak gitarist.
Bak şimdi bak bak.
Lan bu ne?
Gray ne lan? Heh.
Ama bu değil, bu değil, bu değil, bu değil.
Duray ne lan diyor.
Hayır.
Duray ne lan?
Gray.
Aa! Bu değil
Ne oldu?
Gitti mi?
dediğimin üzerinden geçtim.
Oha arkadaşlar çok karışık, bunu nasıl yapacağız?
Düştün mü?
Çok üzgünüm şu anda.
Aha.
Oo.
Çocuk tutunamadı gitti.
Vallahi gitti çocuk ya.
<laughs> Gördün mü Esu?
Gördüm kanka.
Tutunamadım.
Oğlum hep niye bu renk çıkıyor?
Lan. Lan koyu nerede?
Allah.
Lan koyu nerede?
Bu mu ya?
Samet düştü.
Oh tamam.
Lan
Son,
<laughs>
tutunamadım.
son anda. Son anda.
Tutunamadım.
Zıplasaydım keşke.
Samet'in düşüşünü gördüm.
Keşke zıplasaydım. Oğuz gördün değil mi?
Lan.
Zıplasaydım keşke ya.
Nerede o? Oğlum nerede?
Lan bu değil lan. Lan bu değil, küçücük varmış.
Oğuz düşüşünü gördüm. Oğuz düşüşünü gördüm.
Tutunamadım.
Abi sen de düşmüşsün. Nasıl görüyorsun ki?
Kim kaldı?
Ben.
Eso kaldı.
Eso baba.
Ha, gururumuz Eso.
Eso baba. Eso bir...
Selamun aleyküm.
<laughs>
Eso baba alır ya.
Sakın Eso'yu takip etmeyin.
Lan nerede oğlum?
Bu değil, bu değil diyor.
Kanka en kenarda.
Zıpla kalk.
Aa!
A!
Esat yarım gururumuz.
Çıkalım hadi.
Esat onuncu
Ya
Vallahi.
oldu kanka.
Hadi çıkalım bak.
oğlum çok kafamı karıştırdınız.
Arkadaşlar B P dokuz.
dokuza mı?
B P dokuz.
Girdim. Girdim lay lay lom lay lay lom.
Tamam, ben de geldim.
B P dokuz.
Arkadaşlar gelin de şurada muhabbet çevirelim.
Evet.
Nerede
Hadi muhabbet.
Oturun abi.
çevireceğiz?
Masaya oturun da, masaya oturun da abi.
Ç- arkadaşlar çevirin
Aynen.
Oturmaya gel.
muhabbet.
Herkes otursun abi.
Hı.
Bir otur, bir oturun abi.
Otursun abi.
Kanka
Kanka sen ne içmek ist- ne içiyorsun?
ne içmek istiyorsun?
Söyle.
Samet niye masaya oturuyorsun kanka?
Oturuyorsun
Burada
Ne içiyorsun?
iç.
Söyle kanka.
biz yemek yiyoruz.
Hayvan.
Tamam abi söyle de
Şey,
Ye- yemek.
çay may.
white chocolate mocha alacağım ben.
Hayvan. Hayvan.
White chocolate mocha.
Hadi getir.
Tamam kan abi sen.
Ne?
Kanka bana sütlü kahve.
Tamam.
Sütlü kahve.
Sütlü kahve.
Eso sen ne içiyorsun?
Oralet.
<laughs> Kivili mi? Neyli? Muzlu mu istiyorsun? Neyli istiyorsun?
Muz muz. Muz kanka muz.
<laughs> Muzlu. O sen?
Kanka bir kezzap getir bana.
<laughs> Kesin direkt kafamdan aşağı.
Tabii canım. Yani sek olsun.
Evet,
<laughs> Ben sek seviyorum.
evet hesabınız geldi. <laughs>
Oh bir dikeyim.
Ya
Allah bir şey oluyor bana. <laughs> Lan bir şey oluyor oğlum.
yalnız siz ne biçim müessesesiniz? Bizim masamıza bir sürü insan oturdu ya. Ayıptır.
Bu ne ya böyle?
Vallahi hem de masaya direkt ayaklarıyla oturdular. Aa
Kanka bak.
Ay.
bak burada biri var.
Bak bu benim arkadaşım.
Burada... Aa, ne kadar tatlış bir kız bu böyle.
E arkadaş.
Lan?
Baksana. Ha?
Kanki ne yapıyorsun?
Abi bırakır mısınız? Arkadaşım mı benim? Gel gidelim biz buradan.
Aa senin arkadaşın mı?
Evet. Gel.
Sa Salika Angel.
Bak.
Samet.
Benim arkadaşım abi ya. Allah Allah.
Lan lan
Başlıyor, başlıyor, başlıyor.
Siz bir gidin ya.
delirttiniz delirttiniz lan.
Biz gidin.
Samet abi ben tanıştırmıştım sizi. <laughs>
Peki. Ne çıktı lan? He, bir şey çıktı.
Aha.
Kenarlarda kenarlarda.
Ya hep
Oğuz ne haber?
Ne abi, abi bir sen ne yapıyorsun?
Şu an iç içe girdik Oğuz.
Lan düştüm.
Hoppa.
Lan düşüyoruz mu abi?
Abi böyle bir şey olamaz. Böyle saçmalık yok.
Kanka Samet'in frenleri tutmadı, aşağı düştü.
Gördüm.
Samet'in bildiğin frenleri.
Salika dikkat et Salika. Esat sen de mi buradasın?
Ne?
<laughs>
Of renklere bak. Çok karışık.
Aa pembiş pembiş ortada ortada.
Oraya muz koydu. Ben orada düştüm. <laughs> Ayağım kaydı.
Samet o bir muzun içinde geldi kanka.
Buz varmış yerde, ayağım kaydı.
Diyarbakır'da.
Vallahi doğrudur ha.
Aha. Aa çukur.
Orance.
Orancı.
Aha gitti biri daha.
Düş lan aşağı.
Ulan koskoca
Hadi beyler. Abi nerede şimdi bu?
kesin purple çıkacak. Purple.
Kök.
En kenarda buldum ben abi.
En ortadaydı abi.
Ortada.
Ortada var.
Oh bayağı bir düştü. Hadi arkadaşlar.
Ay.
Yeşil
Oh
White white.
çıkacak.
Az
beyaz burada.
Esat
Oğuz
kalsın boşluğa kafa
burada Esat.
kanki kanka
atıyordum.
Esat. Kanka kanka.
kanka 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 kanka.
Oh!
<laughs>
Eso?
Son saniyede geldim abi yanınıza.
Esat burada ya.
Kontrol nasıl Kaan abin? Esat?
Beyler çok az yerde var ha.
<laughs> Bitti.
Var mı düşen?
<laughs>
Salika Angel.
Bu mu?
Bak kimse düşmedi.
Salika Angel ne yapıyorsun?
Çok az yerde vardı ama kimse düşmedi.
Purple purple.
Nerede? Nerede?
Aa bu değil.
Aa bu değilmiş ya.
Aa!
Heh.
Ha, hepsi gitti.
Aa bir kişi kaldı lan.
Birinci belli oldu.
Abi ikinci olduk. <laughs>
<laughs> Böyle şey mi?
Dedim.
Öyle ikinci mi olur Oğuz ya? Saçmalama.
Aynen ikinci olduk abi.
Abi ikinci olduk,
Olduk abi.
Adam doğru
ayıp ediyor ya. Herkes ikinci oldu.
Olduk abi.
Ya.
<laughs> Ulan.
dokuz kişi ikinci oldu.
Ulan bir tane doğru bilsek
Vay be.
Abi öyle şey mi olur?
sonra kalacağız şu durumu. on.
Hadi hadi beyler
Arkadaşlar
O zaman ona
hadi.
B P on.
giriyoruz.
ona gir gir gir.
B P on.
Girdik.
Kaan abi gel muhabbet çevire şurada.
Abi yok. İkinci falan olmadık Oğuz.
Abi bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim. Girince niye koşmaya başlıyorsunuz hepiniz?
Hı.
Ben de bilmiyorum ki kanka.
Bir yerlere
Kanka güzel soru.
Hayır gel, gel buraya. Gelin abi başlangıç yerine.
hep orada duralım mı öyle?
Burada mı duralım mesela bak?
Hayır hayır. Dur, durdan demiyorum kanka bak. Başlıyoruz ya, ışınlandık ya kanka. Hemen böyle. Hemen bir yerlere koşmaya başlıyoruz. <laughs> Ulan bir sakin ol.
Hola hola dağılıyoruz. Hani zil çalar da hani okulda olur ya böyle kantin şeyden çıkarlar.
Ha, aynen. Aynen abi. Aynen o şekilde.
La la la.
Ne bileyim kanka, alışkanlık olmuştu.
Kanka bugün o günü.
Hiç, hiç sorgulamadım şu an Eso
Psikomanyaz yemin ediyorum.
Aa abi toprak adam var lan.
bana. Ya,
Toprak adam.
Ne?
Toprağı bol olsun.
Aa bak.
Abi gel lan toprak
Aa, toprağı
abi
adamla felsefe yapalım.
bol olsun.
Toprak adam sen nasıl olur?
beyler Allah'ını seven, Allah'ını seven toprak atsın.
Toyel lan toprak. Oğuz nerede?
Oğlum hangisi? Bu mu toprak?
Bak burada lan.
Yok.
Hayır burada.
Burada burada gel gel. Gel gel burada.
Bak burada toprak adam var.
Gel gel. Kaan abi gel.
Toprak adam.
Lan bu ne?
Aa.
Aa, kardeş
Oğlum toprak adamı sev.
Aa.
YouTuber'lar adamı sardı.
toprağın bol olsun. Kardeş toprağın bol olsun.
Adam ilgiden sıkıldı.
Samet olmuş zaten, daha ne kadar bol olacak.
<laughs> Kafasına yeşillik.
Kaçıyor.
Oo başladı başladı başladı.
Evet arkadaşlar. Şimdi bu bölümde artık iş ciddiye binerken. Ya ne mi aynı renk?
Ya gene köşede. Lan frenim tutmuyor sonra ya.
Esat'cığım ne haber? Şöyle araya bir sıvışabilir miyim Esat'cığım?
Sıvış kanka.
Aa düştüler.
Aa.
Sıvış.
Güzel düştüler.
Açıldı mı lan? Heh.
Kanka bu olmayabilir ha.
Aa Han Kanal.
Ha buymuş.
Babu.
Han Kanal herkesi güldürür.
Abi. Oley ben aldım.
Lan alamadım ya.
Lan nerede şimdi bu? Lan bu değil.
Buldum. Buldum.
Lan bu heh buldum. Oh.
Ah yanlış tuş.
Yanlış tuş mu?
Eso buymuş.
Anka ölmemişsin.
E'ye bastım kanka. Ölmedim de E'ye bastım yanlışlıkla, korktum çok.
Esat'cığım ne habercim?
Aa.
Yanımdaki çocuk renk körü.
<laughs> Her yerde her yer.
Yanlış şeye gitti.
Always always.
Aa Esat Esat. Kanka ne haber Esat?
Ne haber Anka? Nasıl gidiyor ya?
Ya bildiğin gibi böyle koşturmaca renkler menkler.
Vallahi iyi ya.
Hayat bana güzel.
Hayat sana güzel
Vay ki vay vay.
Anka çık Anka. Düşeceğiz.
Düşmeyiz ya. Esat da arkamızda. Bak gitarist de önümüzde.
Allah belanı versin bunu.
E, aa, en köşede var.
Lan.
Oley. Aa düştüler.
Aa, renk körlerini görüyorsunuz
A!
Aa.
mu?
Birileri.
Terörist abi de mi içlerindeydi yoksa?
Evet abi <laughs> maalesef. Hepiniz ayakta mısınız?
Geçmiş olsun. Evet.
Ben ayaktayım vallahi. Yıkılmadım.
Helal olsun. Yıkılmadım ayaktayım Eso diyor.
Dur Kaan abi ya.
Lan bu ne oğlum?
Tamam, tamam.
Aa Samet düşecek şimdi. Samet o yanlış.
Aa.
<laughs>
Evet bu yanlış Samet. <laughs> Dur Samet'i düşüreceğim beyler.
Oo etraf aydınlandı lan. Bir dakika etraf aydınlandı. Bir şey oldu bana.
Aa.
Samet o yanlış Samet. Yanlış kanka.
Aa.
A! Eso. Abi bu çok büyük hayranım Eso abi.
Ne haber Anka? Eyvallah ben de senin.
<laughs>
Eyvallah.
Eso yanlış kanka.
Oğuz.
Ne haber bro?
Kanka
Ha yanlış yanlış.
O!
yanlış Eso.
Neredesin lan sen?
Han Kanal abi.
Neredesin lan sen?
Kanka bura, buralardayım ya.
<laughs> Havada uçuyorum kanka. Kanka yanlış o yanlış. Yanlış kanka yanlış.
Onu biliyorum. Biliyorum abi.
Burada düşüyorsa.
Kimse kimse yemiyordu benim şakalarımı.
Şakalar şakacı senin.
Dur Oğuzhan'ı kandırayım. Oğuz da yanlış Oğuz.
Ay düştüm abi.
Yan... Aa düşüyoruz arkadaşlar.
Abi düşün ama ya, olmuyor böyle.
<laughs>
Aa altı kişi kalmış hadi bakalım.
Lan niye düşmüyor kimse lan?
Abi bir dakika bir şeyler oluyor.
Abi şimdi hepinizi düşürecek merak etme bir şey.
Ah biri gitti.
Lan.
Esat üzeri üzerinde durduğunu geçti.
Samet sen mi gittin? <laughs>
Aa takım elbiseli
Abi keşke
Samet gitti.
oyuncu düştü.
zıplasaydım ya. Zıplamadım. Ondan düştüm herhalde.
Var mı düşen? Oğlum düşsenize lan.
Hayır.
Yok.
Son beş kişi arkadaşlar.
Şimdi düşeceğiz.
Son beş kişi aman tanrım.
Ha gittik. Ben gittim.
Eso düşüyor.
Ama
Ankanal ve Anka Lady kaldı.
Anka iyice heyecanlandım ha.
Aha Blue.
Lan oğlum üstündeydim lan.
Oğuz nasıl düştün lan? Lan öyle.
Lan olsa.
Arkadaşlar Oğuz'un yaptığı hareketi gören var mı?
Ben ben çektim abi ben çektim.
Abi Anka doğru yerde diye zıpladım ya.
Ben...
Ya abi sizin var ya.
Arkadaşlar hadi.
Boşluğa kafa atıyor.
Bugünün son son eli olsun
Bu ayrı bir değişik bir şey oldu.
Abi, ben kabul ediyorum
tamam mı bunda?
Aynen.
bu defa ikinci oldum.
Aynen.
B P on altı abi.
Evet, bu se bu sefer oldu.
on altıya girin abi on altı.
İkinci oldum, ikinci.
Bak yine koşmaya başladılar bak. Bak.
Ben bu sefer yavaş koştum Esat sayesinde.
Esas şimdi okullu olduk <laughs> sınıflık.
Ulan.
Siz koşun abi.
Sınıfları doldurdu.
<laughs> Sevinçliyiz hepimiz. Yaşasın ana okulumuz. Heh, Kaan abi. Sen psikopat öğrencisin abi. Hep disiplin cezası alıyorsun.
Oğuz nasıl?
Oğlum böyle kafalı insan mı olur? Egzortik misin lan sen? Ha?
<laughs> Benim
Git.
Egzotik misin?
karakter deliriyor.
Cümle içinde ilk defa kullandı.
Ha?
Anka'ya baksana.
Ankara rock yapıyor.
Esat gel kafa kafaya vuralım Esat.
Hadi Eso kopar bizi.
Esat gel kafa kafaya.
Bak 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 sinsi sinsi geliyor Joker'e bak.
Oğuz
Abi abi
Abi dur.
kafalar içine girdi.
arkanıza
Abi dur dur. Dur yan yana dizilin abi hep
Hadi
Arkana baksana.
beraber.
Eso kopar bizi.
Yan yana dizilin. Hadi abi.
Abi.
Hadi.
Heh.
Sinsi sinsi Joker yaklaştı, görmediniz ya.
Valla.
Evet.
Oo metalcilere bak. Bak bak.
Oo, gaza geliyoruz.
Abi biri daha geldi.
Aa kanka
<laughs>
Herkes yapmaya bak.
bak bak bu da yapıyor. Bu da yapıyor kanka. Esra bu da yapıyor.
<laughs> Çok iyi oldu lan.
<laughs>
<chuckles>
Arkadaşlar bir de içeriden çekeceğim.
Ben çeviriyorum şu an.
Evet.
<chuckles>
Sami. Tavuk adam.
Hadi hadi başlayın tamam.
Abi herkes yapmaya başladı.
Tamam tamam başlayın, şımarmayın.
Abi Minecraft'ta yeni şey başlattık. Akım. Kafa sallayanlar.
Akım.
Lan.
Kenarlarda beyler, kenarlarda.
Beyler öleceğiniz.
Ortada da var.
Öleceksin kardeş, öleceksin.
Ben ölmek istiyorum.
Samet ne yapıyor?
Ben ölmek istiyorum. Ben ölmek istiyordum.
Bence de.
Aa.
Kafa atıyorum ben ben.
Takım elbiseli oyuncu. <laughs> Öldü galiba.
Takım elbiseli oyuncu öldü diyor.
Yuho.
Bak bak bak. Pislik yapıyor çocuğa.
Ben sondan birinci olmak istiyordum.
Lan nerede?
Lan nerede bu ya?
Evet olacaksın.
Kenarlara doğru varlar.
Aha oldum.
<laughs>
Aa iki üç tane renk var arkadaşlar. Çok hareket etmeyin.
Mavi.
Lan nerede lan? Lan nerede lan?
Ortada.
Lan. Oh. Buldum.
Lan boş.
Oo, kaç kişi gitti?
Lan ben gittim.
Az kişi.
Lan
Başka
Aa, Han Kanal.
boş dedi biri.
Aman tanrım, Han Kanal da ölmüş.
bir ben gittim. <laughs>
<chuckles>
A S O.
Ha, hadi arkadaşlar gururumuzsunuz.
Aa ben.
Muzunuz, muzunuz.
Bu değil abi sanki. Bu mu lan? Bu
Açık açık.
Evet değil abi.
değil lan. Bu değil.
Açık olanı.
Of ya.
Aa, Eso da gitti.
Gittim kanka. Kim kaldı?
Kanka Lady yaşıyor musun?
Eso üstünde duruyor. Sonra bu değil deyip koşmaya <laughs> başlıyor. Çok iyi ya.
Samet nerede?
Samet düştü.
Samet ilk gitti.
Aa,
Havadardayım bak. Beni görmüyor musun?
Evet dedi yeter lan dedi artık dayanamıyorum dedi.
görmüyorum kanka.
Yeter kafam şey yaptı ya.
Orada sağladın ya, o çalkalanma yüzünden beyin fışkırdı kulağında.
<laughs>
Hadi arkadaşlar hadi bu, bu...
Böyle müzik var, telif atıyorlarmış. <laughs>
Lan lan duvarın altında kaldım.
Oha lan çok çok renk var ha.
Haydi arkadaşlar.
Lan duvarın altında kaldım ha.
İnşallah beyaz gelir.
Oo, lan ne oldu?
Biri düştü.
Aa, biri düştü.
Aa.
Kim o?
Ne bileyim.
Aa, Salika Angel gitti.
Hüseyin. Buradan Salih'e.
Salika Angel.
Salika Angel'a.
Salih değil lan, Salika.
Salika sonra düzel.
Şalik, Şalika olmasın ya. Şahika mıydı lan o ismi?
Yok Rayma Latafiko.
Ne?
Kalp atışı yapayım da.
Ya ne çok varmış ya.
Yok mu düşen?
Yok.
Düşün de videoyu bitirelim hadi. <laughs> Kaan abi o şey havasında.
Hadi lan düşün de birinci olacağım.
Abi selam veri, abi selam ver, selam.
A, bu değil.
Kameralarımıza saldırdı.
Ay!
<laughs>
Kaan abi düştü.
A!
Ay inanmıyorum.
Aa gitti.
Abi birlikte mi düştünüz siz?
Evet.
Evet.
Galiba abi. Arkadaşlar neyse gelin havada bitirelim abi.
Aynen öyle oldu.
Dön abi. Dön abi.
Evet arkadaşlar, bu blok parti bitmez ama biz bugünlük bittik.
Gelin en başta başladığımız yere gelin de.
<chuckles> Geldim abi.
Bence suyun tepesine gelin arkadaşlar bakın. Gelin gelin buraya.
Hala öyle.
Ortadaki havuza gelin. Gel ortadaki.
Eso ne yapıyorsun abi?
Gel ortadaki havuza.
Lan neredesiniz oğlum?
Çık abi. Heh.
Aa! Gel abi orta havuza yüksel.
Çık abi. Çık abi. Ha.
Oğlum ortada havuz mu
Oh.
Gel sen.
var?
Başkaları da çıkmıyor.
Oh.
Aa!
Fışır fışır.
Nerede lan bunlar?
Kaan.
Bunlar var ya kesin lobi dışında.
Kaan.
Evet, evet, lobideyiz biz. Gel, en başa gel.
Kanka. Kaan.
Heh.
Senin bir yüzüşün vardı hatırlıyor musun?
<chuckles> Hatırlıyorum kanka.
Aa, o bu işte. O bu işte.
Aynen abi. Oğuz neredesin?
Kalp atıyor.
İçimizde.
Ha.
Kaan abi dur, azıcık da size
Oğuz içimizde ne yapıyor?
Kalbimizde yaş.
yüzeyim. Azıcık da size yüzeyim. Yer ver lan. Heh. Samet boy ver Samet. Samet boy veriyorum.
Benim boyum bu kadar.
Blue.
Oğlum boyum <laughs> benim bu kadar.
Samet boy veriyorum.
Hadi abi bitirelim videoyu.
La.
Hadi abi.
Ankara'yı da bitirsin bugün abi videoyu.
Tamam, bu sefer ben bitireyim, öyle olsun.
Hadi.
Evet arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkürler.
Kanka.
Eğer devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Ve tabii ki de Han Kanal'ın, S O, S O'nun, Gitarist T V'nin ve takım elbiseli oyuncunun da bizlerle devam etmesini istiyorsanız da like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
<laughs>
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.